Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C vitaminini ve korona olduğu için sıkıntınızı geçirmek için bir şeyler söyleyeceğim. Bakın ben şu an C vitamini almak için limon diyorum. Portakal suyu sıkıyorum. Bakın dedelerimize, anneannelerimize hemen diyeceğiz ki dede, anneanne dışarıya çıkmayın, korona var size bulaşır. Lütfen çıkmayın diyeceğiz. Zaten onlar anlar bize. Değil mi arkadaşlar? Ben de C vitamini almak için ve canım sıkıldığı için portakal suyu sıkıyorum. Siz de canınızın sıkıntısını geçirmek için böyle şeyler yapabilirsiniz. Göstersin babam size. Ay bunu sıkamadım. Arkadaşlar lütfen siz dışarıya çıkmayın. Özellikle küçüklerimiz çıkmasın. Onlar koronayı atlatabilir, bizler atlatabiliriz gençler. Ama yaşlılar kesinlikle atlatamaz bu etkiyi. Haberlerde gördük bir tane yaşlı atlatmış. Ama onun sağlığı yerindeymiş. Sağlığı olmayanlar lütfen dışarıya çıkmasınlar. Lütfen doktorlarımızı alkışlayalım. Çalışanlarımızı alkışlayalım. Metro çalışanlarımızı alkışlayalım. Market ürünlerini satanları alkışlayalım. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bak bunlar narlı, bunlar portakallı, bu da yine narlı. Arkadaşlar karışımlarımı yaptım. Böyle şeyler yapanlar yaşlarımıza ikram etsin. Ben de babaannemlere ikram edeceğim. Anneannemler de burada olsaydı ben yine ikram edecektim. Bakın günün sonuna geldim. Sıkacağım oradaydı. Sıktım orada. Böyle güzel karışımlar yaptım. C vitamini, B vitamini alacağım. Artık günün sonuna geldik. Bye bye.